Öncelikle ben de aile hekimliği sisteminin ne kadar meşakkatli ve ne kadar zorluklarla mücadele ederek e, hizmet verdiğini vurgulayarak başlamak istiyorum. Birinci basamak son yıllarda özellikle sağlıklı dönüşüm politikasıyla çok zayıflatılmış bir alan maalesef. Şu anda iki e, tür ödeme alıyor aile hekimleri. Bir aile hekimliği yönetmeliği üzerinden, bir de cari ödenek adı verilen bir sistemle ödeme alıyorlar. O cari ödenekle kiralarını ödüyorlar, çalışanların parasını veriyorlar. Elektriği, suyu, gazı, kırtasiyesi, muhasebesi hepsini o paradan veriyorlar. Adeta ufak ticari işletmeler şeklinde işliyor. Öncelikle bizim bu sistemi daha kamucu, kamuya ait binalarda ve aile sağlığı merkezi çalışanların da kadrolu olarak hizmet verildiği bir sisteme geçirmemiz gerekiyor. Ama tabii bunu yaparken özlük haklarını kaybetmeden aile hekimlerinin gerçekten e, özlük haklarını yücelterek yapmamız gerekiyor. Şimdi buradaki maddede sanki e, sözleşme ile çalıştırılan aile hekimi, buna da karşıyız, halk sağlığının geliştirilmesine destek olmaları ve birinci basamak sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştırmaları ve e, iyi yaptığı bir şeyi ödüllendirmek gibi. Bu onların hakları, yani bunu bir ödül mekanizması gibi değil, en iyi şekilde özlük haklarını almaları hakları. Diğeri ise son derece itibar zedeleyici, e, hukuka aykırı bu cezaların yanı sıra e, sözleşme feshi de gerçekten öncelikle anayasaya aykırı ama aynı zamanda da itibar zedeleyici ve aşağılayıcı bir madde olduğunu düşünüyorum. Biz tam tersine aile hekimlerini, yani birinci basamağı merkeze alarak e, onları ön plana çıkarmamız gerekirken bu maddelerle artık bu hekimlik sisteminin yapılamaz noktaya getirilmesine neden oluyoruz. Ee, Sayın Fakıbaba'nın söylediği gibi e, dört binlere varan var. Ortalaması üç bin üç yüz nüfusa bakıyorlar ve biz bu nüfusla koruyucu hekimliğin gerçekleştirilmesini istiyoruz. Bir de Covid dönemini hatırlayın. Onlar da çok büyük bir görev üstlendiler. Bir de hepsi kapanma noktasında şimdi hepimizin bildiği artan kiralar ve ekonominin bu durumundayken, ama şunu da vurgulamamız gerekiyor. İş sadece aile hekimleriyle bitmiyor. Aile sağlığı merkezi çalışanlarının da sisteme alınması, içinde hemşiresinin, tıbbi sekreterinin, bütün yan personelinin de kadrolu olarak hizmet vermesi hem hizmetin daha iyi verilmesini sağlayacak hem de aile hekimlerinin rahatlatılması sağlanacak. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.